Arkadaşlar merhaba, ben Cumhur Oğuz. Beyin Takım Matematik yazarıyım. 7. sınıf çokgenler konusuyla ilgili dijitalim.com adresinden ürettiğimiz Facebook grubumuza özel bir test hazırladık. Grubumuzun ismi Ortaokul Matematik Beyin Takımı Grubu. Karekod'dan linke ulaşıp grubumuza üye olursanız seviniriz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda düzgün çokgeni tanımını yapmış. Bütün kenarları, uzunlukları ve açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Sinem'in tanımına göre aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir diye bakacağız. Dikdörtgenden başlayalım. Bir dikdörtgen çizeceğim size alıştığımız şekilde. Biraz da şöyle biraz değişik çizeyim. Bir de biraz daha bunu çizeyim. Kareye benzeyenden. Dikdörtgenin tanımı da kenarları, ardışık kenarları birbiriyle dik kesişen demektir. Bu durumda açıların hepsi birbirine eşit olur. Hepsi de 90 derecedir. Doğru. Ancak bu düzgün çokgen her zaman düzgün çokgen olur mu ona bakalım. Mesela bu kenar ile şu kenarın uzunluklarının farklı olabileceğini bildiğim için bu düzgün çokgen olmayabilir. Aynı şekilde eşkenar dörtgen ve ikizkenar üçgeni de inceleyebilirsiniz ama burada her zaman düzgün çokgen olan bir geometrik şekil var. Kare hem ardışık açıları, kenarları 90 derece ile kesişmiş olan hem de bütün kenarları birbirine eşit olan çokgendir. O zaman düzgün çokgen tanımımıza uyuyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Hemen sıradaki sorudan devam edelim. Tarık aşağıdaki ABCD paralel kenarının AK ve NC boyunca kestiğinde elde ettiği 3 parçanın alanı eşit diyor. O zaman biz alanın eşit alacağız. Yani şunların her birinin alanı birbiriyle aynı olacaktır. AK uzunluğu 5, BK uzunluğu ise 4 santim verilmiş. Şu üçgenin alanını bulursam, üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Burada taban dediğimiz 4 santim, yükseklik 5 santimdir. 2'ye böldüğümde 20 bölü 2'den 10 gelir. Dolayısıyla bu parça 10'dur. Alanların eşit olduğunu bize soru vermişti. O zaman bu da 10'dur. Bu da 10'dur. Cevabımız 30 gelecektir. Üçüncü soru. Aşağıda verilen doğru parçalarından hangisi yukarıdaki verilen çokgenin köşegeni değildir? Köşegen tanımını hatırlamak gerekiyor. Evet. Mesela hatırlatmak için D noktasından D köşesinden bir köşegen çizseydim C'ye gidemezdim. C çünkü kenar oluyor.
O zaman ben B'ye köşegen çizebilirim. A'ya köşegen çizebilirim. E'ye yine çizemem. Şimdi köşegen buna deniyordu. Bu durumda şıklara bakarak hemen cevaplamaya çalışalım. EC'nin köşegen olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Köşeden köşeye çizilmiş. Çokgenin içinde kalmış. Doğru. DA'yı çiziyorum. DA dediğim şey, evet, yine çokgenin içinden geçtik. Köşeden köşeye gittik. Bu da köşegen. AC dediğim de köşegen. Evet. Bir de olmayan şık bulmamız lazım bu durumda. D şıkkı deniyorum. BC. BC dediğim bir kenardır. O zaman köşegen tanımına uymadı. Cevabımız Denizli oluyor. Evet, sıradaki sorumuz. Evet, 3, 4'e geçtik pardon. Evet. Evet, tanımlarla dolu bir soru. Tanımları bir tekrar etmiş oluruz bu şekilde. K, L, M, N, P, R altıgeninde numaralandırılmış elemanlar hangi seçenekte doğru isimlendirilmiş diyor. Birinciden başlayalım. Birincisi bizim çokgenimizin dış açıdır. Bu bölgeye iç diyoruz. Bu bölgeye de dış açı diyorduk. O zaman birincisinin ne olması gerekiyor? Dış açı. O zaman cevaplardan A'yı ve D'yi siliyorum. Kalana devam edelim. İkincisi numaralı 2 ile numaralandırılmış yere bakıyorum. Bu bizim köşegenimizdi. Köşeden köşeye giden doğru parçasıydı. O zaman buna da köşegen dediğimizde C şıkkını da elemiş oluyoruz ama bir anda bir şöyle taramış olalım. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncü, evet, bu bir kenardır. Köşeden köşeye gitmiş ama çokgenimizin dış hatlarını oluşturmuş değil mi? Kenar. İç açı dediğim dördüncü demiş. Bakıyorum dört neresi? Evet, bu da çokgenimizin bir iç açısıdır. Cevabımız B seçeneğinde doğrudur. Aşağıdaki çokgenlerden kaç tanesinin dış açıları ölçüleri toplamı 360'tır? Şimdi dış açıları ölçüleri çokgenlerimizin hepsinde 360 dereceydi. O yüzden bu bir çokgen, bu bir çokgen, bu bir çokgen, bu bir çokgen. Dolayısıyla dördünün de dış açılar toplamı 360 derecedir ve cevabımız A şıkkı olur. Tabii, evet. Altıncı sorudayız. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı 6 olan düzgün çokgenin bir dış açısı kaç derecedir? Şimdi bunun bir formülü diyeyim, yani bağlantısı vardı ama şöyle bir hatırlatma yapalım. Mesela bir dörtgen çizeyim.
Bir beşgen çizeyim. Ola ki biz unuttuk formülü. Bir kısmını zaten unutmuştur şu an. Şuradan yararlanabilirsiniz. Şimdi tanıma göre, verilene göre daha doğrusu. Bir köşesinden çizilen diyor. Bir köşe seçtim kendime. Baktım. Sadece buraya köşegen çiziyorum. Burada bir tane çizebildim. Yine bir köşe seçtim. Fark ettiyseniz iki tane bunlara çizemem. Bu uçlar. Çünkü köşede kalıyor. Kenar olur o zaman. İki tane çizebildim. Bir riske atmayacağım. Bir tane daha çizeyim ben. Bir de altıgen çizelim. Yine bir köşe seçelim kendimize. Seçtim köşemi. Buraya bir köşegen çizebilirim. Buraya çizebilirim. Buraya. Yani 3 tane çizdim. Şimdi dörtgende bir tane. Beşgende 2 tane. Altıgende 3 tane çiziyorum. Buradaki örüntü ne? Hep 3 eksiği fark ettiyseniz. O zaman şeklimiz engen olsaydı, en kenarlı yani olsaydı, en köşeli. O zaman aynı şekilde 3 eksi olduğuna göre n eksi 3 tane çizebilirdim. İşte formülümüz buradan geliyor. N eksi 3 bir köşeden çizilen köşegen sayısını verir. Bize bu köşegen sayısının 6 olduğu soruda verilmiş. Eksi 3 öbür tarafa attığımda artı geçtiğini düşünün. O zaman bu çokgenimiz bir dokuzgenmiş. Dokuzgen olduğuna göre ve düzgün bir çokgen olduğuna göre düzgün çokgenin iç açısı, dış açısı, kenar uzunlukları hepsi birbirine eşitti. O zaman 360 derece toplam dış açımız. Biz bir dokuzgensek 9'a bölerim, her bir dış açı eşittir. 40 derece bir dış açısının ölçüsüdür çocuklar. Evet, az kaldı sorumuz. Biraz da alan hesabı ile ilgili geldim. Burada yukarıdaki paralel kenarın iki kenarı 5 eşit parçaya ayrılarak üçgenler oluşturmuş. Yani 1, evet, şuradan bahsediyor. 1, 2, 3, 4, 5. İki kenar dedi bu. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Evet, kırmızı üçgensel bölgelerden birinin alanı 3,5 santimetre kare olduğuna göre paralel kenarsal bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Öncelikle şuradan bir hatırlatmayla başlayayım. Evet. Çocuklar, buraya iki tane üçgen çizdim. Birbirine yapışmış vaziyette. Bu üçgenlerden yeşil olan ile turkuaz olanın alanları birbirine eşittir. Şimdi bu kavramı bir hatırlayalım. Bunun sebebini de sonra bir düşüneceğiz beraber. Şimdi üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu üçgenin tabanı bu. A diyelim buna biz. Yükseklik dediğim Buradaki siyahla taradığım üçgenin şu anki yüksekliği H kadardır. Bunu ikiye böldüğümde ben buranın alanını bulabiliyorum. Aynı şeyi soldaki üçgen için yaptığımda tabanı yine A, yüksekliği yine H. Çünkü tepe noktası aynı yere gittiği için ikisinde yüksekliği aynıdır. 2'ye böldüm. Şunu gördüm. AH bölü 2, AH bölü 2. Demek ki bunların alanları birbirlerine eşitmiş. Buradan şu sonuca varacağız. Tepe noktaları aynı olan üçgenlerde tabanlar eşit ise alanları da eşittir. Hemen başlayalım. Buranın alanı A kadarsa burası da A'dır. Bunların eşit olduğunu vermişti soru. Eşit parçalamıştı. Burada A kadardır. Burada A kadardır. Burada A kadardır. Yani burada kaç A oldu? 1, 2, 3, 4, 5A oldu. Şimdi paralel kenarında şunu hatırlamak gerekiyor. Paralel kenarın böyle böldüğümüz zaman iki eşit parçaya böleriz. Yani burasıyla burasının alanı da eşittir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 A'ydı burası. Dolayısıyla burası da 5A'dır. Aynı şekilde bu şeklin üstteki üçgenlerde A kadar, A kadar, A kadar, A kadar ve A kadardır. Şimdi soruya geri dönelim. Taralı bölgelerden birinin alanı 3,5 santimetre kare olduğuna göre paralel kenarsal bölgenin alanı sormuştu. Bunlardan bir tanesi 3,5 ise bizim elimizde 5, 10 tane var. O zaman 3,5, 3 10'da 5 diyeyim daha doğrusu, çarpı 10, 35 santimetre kare cevaplayacaktır. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Tabii siz bunları durdurup durdurup çözebilirsiniz. PDF'i indirmeyi unutmayın. Kareli kağıt üzerine çizilmiş paralel kenar bir doğru parçasıyla yamuksal bölgeler ayrılıyor. Evet. Şekilde verilen mavi boyalı yamuksal bölgenin alanı pembe boyanın alanından ne kadar fazladır? Şimdi buradaki yamuğun alan formülünü bir hatırlatayım size. Yamuğun alan formülü üst tabana A, alt tabana B ve yüksekliğine de H dersem alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Şöyle yazacağım. A artı B işlem önceliği var. Önce topluyoruz. Sonra yükseklikle çarpıp 2'ye bölüyoruz. Bu bizim yamuğumuzun alanını veriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim burası. Her biri bir birim demiş karelere. 1, 2, 3, 4. Yükseklik çiziyorum. Şimdi ben buraya bir yükseklik çizdim. Bu yükseklik dışından sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimdir. Artık mor mu? Pembeyle bu mor oluyor herhalde. Morla çizilmiş olan yamuğun da yüksekliği aynı şekilde içeriden çizdiğimde de fark etmeyecektir. 6'dır. Şimdi bunun da tabanını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Alt tabanını sayıyorum. 2. Şimdi alanlarını bulalım.
Mavi olanın alanı 7 artı 4 çarpı, yani alt taban üst taban çarpı yükseklik bölü 2. İşlem önceliğine uyarak yapıyorum. Burası 11 ediyor. 11 çarpı 6 bölü 2. Sadeleştirmemi yaptım. Cevabım ne geldi? 33. Bunu not edelim. Şimdi 5 ile 2'yi topluyorum burada da. 5 artı 2 çarpı yükseklik bölü 2. Buradan 7 çarpı 6 bölü 2 gelir. Sadeleştirmemi yaptım. Buradan da 21 geliyor. Alanları farkını sormuştu. Bunları çıkarabiliriz. 2, 1. Cevabımız 12 çıkacaktır. 9. sorudayız. Bir A, B, C, D paralel kenarı verilmiş. Evet, bir kenarı 10 santim. A, B, C, D paralel kenarsal bölge boyalı bölgenin alanı. Bu bölgede boyalı bölgenin alanı 50 santimetre kareymiş. Şimdi bu boyalı bölge dediğim üçgen. Üçgenin alanını ben taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulabiliyorum. Tabanı zaten 10 olarak verilmiş. Yüksekliğine de h diyelim. Buluyormuş gibi davranalım. 10 çarpı h bölü 2, yani taban çarpı yükseklik bölü 2 50'yi vermeli. Gönderiyorum bu 2'yi 50'nin yanına. Burası etti 100. Gönderiyorum bu 10'u buraya. Tabii ki çarpıydı bölü geçti diye düşün. Kaldı bize 10. Şimdi neyi sorduğunu bir okuyalım. Paralel kenar yüksekliği kaç santimdir? Evet, paralel kenarın yüksekliği ile üçgenin yüksekliği zaten aynı olduğu için cevabımız da 10 gelecektir. Evet, soru 10'dayız. Bunu da morla çözelim. Evet. Neyi vermiş? Verilenler 110 var. Burada iki kenarın eşitliği söz konusu vermiş. Güzel. İkizkenar üçgen olmuş. EBC açısını soruyor. EBC açısı soruluyor. Evet, şurayı da boyayalım. Buraya da şimdilik biz X diyelim. Hemen doğruda açıları hatırlayın. Doğruda açılarda şöyle U şekli vardı. Biz burada diyorduk ki A artı B'nin toplamı 180'di. O zaman burası 110 ise bu açı 180'e tamamladığınız zaman 70 gelir. Şimdi bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenin özelliği iki kenarın eşit ve o iki kenarı gören açıların da eşit olmasıdır. Yani burası da 70'tir. Artık x'i bulabiliriz. Çünkü bir üçgenin içindeyiz. X artı 70 artı 70'in 180 olduğunu biliyoruz. X artı 140'ın 180 olduğunu biliyoruz. Attık bunu bu tarafa. Kaldı bize 40. Bir daha okuyorum neyi sormuş? Evet. X'i sormuş. Cevabımız B seçeneğinde doğrudur.
Evet, bir kare verilmiş. Pardon, iki kare verilmiş. Burada kareler büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarmış bu. Kalan bölgenin alanı soruyor. O zaman büyük karenin alanını bulmak için bir kenar x olduğu için x ile x'i çarparız. X ile x'i çarpınca tekrarlı çarpım x kareyi verecektir. Aynı şekilde küçük karenin alanını bulmak için de y ile y'yi çarparız. Yine tekrarlı çarpım y kareyi verecektir. Burada x kareden y kareyi çıkardığımızda bizim elimizde bu taralı bölge kalır. Bunu da A seçeneğinde buluyoruz. Son sorumuz ABCDE düzgün beşgeni. Düzgün beşgen. Şimdi beşgeni hatırlayalım. X kaç derecedir diye sormuş. Beşgenin bir iç açısını bulalım. Nasıl bulacağız? N eksi 2 çarpı 180 bölü n formülüyle bulabilirsiniz. Yerine koyalım. 5 koyduğumuzda n'in yerine burası 3 gelir işlem önceliğinden dolayı. Çarpı 180 bölü 5. Şimdi bu işlemi yapalım. Bununla bunu çarptığımızda ne çıkacaktır? 540. Bunu 5'e bölüyorum. Oradan kaç gelir? 108. Şimdi bunu bulabilmek için başka bence daha kısa olan şunu da kullanabilirsiniz. Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı 360 dereceydi. Düzgün olduğu için şeklimiz, geometri şeklimiz, ben bunun dış açıların da eşit olduğunu düşünüyorum. O zaman ben 5'e bölürsem bir dış açıyı bulabilirim kolaylıkla. Bölelim 5'e 72. Bu bir dış açısı. Dış açı ile iç açı arasındaki ilişki şu. Burası iç ise burası dış. Yani birbirini 180 dereceye tamamlıyorlar. O zaman 180'den çıkardığımda yine 108'i bulabilirim. Şimdi bunu bulduk. 108. Burada bir ikizkenar üçgen var. Çünkü düzgün çokgenin kenarları eşitti. 180'den 108'i çıkarırsanız 72 kalır. 72 de 2 eşit, bu açıyla bu açı da birbirine eşittir ikizkenar olduğu için. 2'ye bölerseniz buralar 36, 36'dır. Aynı şeyi burada da yapabiliriz. 108. Biraz da büyütelim. Bu açıyla bu açı da birbirine eşit olmak zorundadır. Çünkü bunlar da eşitti birbirine. Şimdi şurası da bir iç açıdır nihayetinde. O zaman 36 artı 36 artı x eşittir iç açıya, yani 108'e eşit. Buradan 72 geldi. Bunu da attım o tarafa. Çıkardım onu da 36 cevabına ulaştım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.